Dört Mevsim Gazozu Segah Gümüş'ün Ece yayınlarından çıkan aynı adlı kitabından. Dört köşe bir odanın içindesin. Bir koltukta oturmuş bekliyorsun. Kapın sımsıkı kapalı. Gözlerin kapı koluna mıhlanmış. Üstün başın, elin yüzün toz içinde. Kirpiklerin, saçların da öyle. Uzun bir süredir beklemekte olduğun belli. Ama niçin beklediğini unutmuş gibisin. Gibisi yok. Unutmuşsun. Fakat en tuhafı ne kadar zamandır beklediğini de tam olarak hatırlayamıyor olman. Geriye ileriye sarıyorsun zamanı. Zaman ileri geri bir sarmalın içinde, bütün zamanlar tek bir karede canlı. Dışarıda hayat devam ediyor, hiçbir şey beklemiyor. Kimsenin beklemeye ne niyeti ne de sabrı var. Her şey, herkes hareket halinde. İnsanlar her gün aynı yerlere gidiyorlar. Aynı caddelerden, aynı sokaklardan, Aynı renkli panoların önünden geçiyorlar. Yüzlerinde benzer maskeler. Birbirlerine aynı şekilde selam veriyorlar. Birbirlerinden aynı şekilde selam alıyorlar. Kaldırımlara düşen gölgeleri dahi birbirinin aynı. Akşam ziyaretlerinde birbirlerine baka baka yaşlanıyorlar. Yaşlandıkça yüzler, bakışlar da birbirine benzemeye başlıyor. Dişlerini karıştıra karıştıra kurdukları hep aynı cümlelerle ömürlerini tüketiyorlar. Ölmek için yakalandıkları hastalıklar bile neredeyse aynı. Sen de öyleydin bir zamanlar. Sonra ansızın durdun. Kaldırımlara düşen diğer gölgelerin üstünden çekip aldın kendininkini ve beklemeye karar verdin. Beklediğin gelsin istiyordun, gelsin ve seni bolsun. O her şeyi bir dokunuşta onaracak olanı sallanan koltuğunda beklemeye böyle başladın. Tek başına eskimektesin şimdi. Bir ileri, bir geri sarıyorsun zamanı. Tik tak, tik tak, tik tak. Zaman yelkovan çubuğuna bindirip yıllar öncesine götürüyor seni. Saçları çift örgülü küçücük bir kızsın henüz. Bir bankın üstünde bekliyorsun. Adalet sarayı ne kadar büyükse, bank o denli küçük. Adalet sarayı ne kadar betonsa, bank o kadar ahşap. Ağlamaktan kızarmış gözlerle etrafına bakınıyorsun. Beklediğin kim? Annem mi? Yoksa baban mı? Hadi söyle bakalım. Anneni mi istiyorsun yoksa babanı mı? Önce anneni, sonra babanı gösteriyor küçük, küçücük parmağın. Tek seçeneğin var, biliyor olmalısın. Anneni seçersen babandan, babanı seçersen annenden mahrum kalacaksın. Hadi seç bakalım seçebilirsen. Birden ağlamaya başlıyorsun. Hayır, hiç kimse yardım edemeyecek. Ne hakim, ne avukat, ne de mahkeme. Dışarı çıkarıyorlar seni. Bir banka oturtuyorlar. Gazoz alacak baban. Milyonlarca baloncuğu olandan hem de. Dört mevsim gazozu. Babanın bakışlarına takılıyor zihnin. Sanki o da ağlamak üzere. Sanki duman duman bulutlar sarmış gözlerini. Boğazındaki düğüme takılıyor gazozun baloncukları. Sonraki yutkunuyorsun. Annen yok henüz. Birazdan gelecek ve seni götürecek. Bir arabanın arka koltuğunda olacaksın ve arka camdan gittikçe küçülen, küçüldükçe uzaklaşan, uzaklaştıkça silinip acı bir hayale dönüşen babanın imgesi hafızana kazınacak. Yıllarca gitmeyecek o görüntü. Ne zaman kendini yenik hissetsen, uzaklaşan o hayalet gelip boğazını sıkacak. O yüzden soluksuz kalacaksın hep. Uzaklaşırken küçülmekte olan o çocuktan hiçbir zaman kurtulamayacaksın kime neye el salladığını bilmeyen o çocuğu hep yanında taşıyacaksın. Mevsimler geçiyor, yılların yüzlerin içinden geçiyor, kalabalıklarla sürükleniyorsun. Koşuşturmalar içinde duraksıyorsun, yüzünde aptal gülümsemelerle yakalıyorsun kendini. Her şeye rağmen iyimserlik taşıyorsun. İyilik hastalığına yakalanmış gibisin hatta. Bunu insanlara da bulaştırmak ister gibi bir halin var. Böylece kendine bir amaç bulmuş oluyorsun.'' Tek hedefin bu artık. Basamakları içinde büyüyüp duran sevap duygularıyla birer birer çıkıyorsun. Arkadaşların arasında iyilik kumaşından dikili elbiselerinle oturuyorsun. Kampüsün her yerini ve kendi içindeki tüm boşlukları iyilik bildirileriyle dolduruyorsun. Yetmiyor, eylemlere katılıyorsun. Nerede bir eylem varsa oraya gidiyorsun. Bir gün bir oturma eylemindesin, başka bir gün yürüme eyleminin içinde buluyorsun kendini. Yediğin copları, gözaltılar, nezaretler, tutuklamalar ve açlık grevleri izliyor. Yüzünde hep o aptal gülümsemeyle kendine anlamlar arıyorsun. Ne yaparsan yap olmuyor, çölden çıkamıyorsun. Bir seraba dönüşüyor dokundukların. Tüm çaban sadece boşlukları yamayıp duruyor ta ki ilk rüzgara kadar. İlk esintide geri sökülüyor diktiklerin. Sonra aynı bozkır, aynı kuyu, Aynı bekleyiş. Kimseyi sevemiyor, kimseye güvenemiyorsun. Nasıl güvenip seveceksin ki? Niçin güveneceksin? Niçin seveceksin? Yıllar önce bir bankın üstünde bırakmamış mıydın o duyguları? Zaman, Adalet Sarayı'ndaki o banka alıp bir fakülte bahçesine, güz yapraklarının tam ortasına yerleştiriyor şimdi. Yine bekliyorsun, yine hışır hışır güz yaprakları. Beklediğin buysa, Geliyor beklenen. Hüzünlü bir esmerlik getiriyor gelirken. Her zaman oturduğumuz banktaki bu son görüşmede duvar katılığındaki yüzünle sus pus oturuyorsun. Gelenin elinde bir zarf var. Uzatıyor zarfı bankın öbür ucundan. İstemsiz uzanıyor bu taraftan elin. Bir mahkeme celbini dokunmuş gibi yanıyor parmakların. Korkuyorsun. Okuyamam diyorsun. Okumayacağım. Sende kalsın diyor gelen. Okumasan da sende kalsın zarfı bankın üstüne bırakıp yüzü yerde uzaklaşıyor oradan. O sonbahar gününden tıpkı hayatın gibi açılmadan eskimiş ıssız bir mektup sayfası kalıyor geriye. Bir zarfın içine sığan dünya büyüklüğünde bir umut belki de. O umut dokunulmadan sararıyor sen beklerken. Peki şimdi bu tütün sarısı odada sallanan bir koltuğa gömülmüş, zamanı bir ileri bir geri sararak neyi bekliyorsun? Biliyorsun, gidenler gitti, dönmemek üzere. Anneni mi istiyorsun, babanı mı? Söyle bakalım, anneni mi, babanı mı? Babanı mı, anneni mi? Bilmiyorsun değil mi? Hiçbir zaman bilemeyeceksin. Anneni mi, babanı mı? Babanı mı, anneni mi? Anneni mi, babanı mı? Sen geçmişini yiyerek yaşayan bir canavarsın. Gittikçe genişliyor, genişliyorsun. O kadar ki oturduğun koltukta taşıyorsun. Altında izlen koltuk minyatür bir oyuncağa dönüşüyor. Hala genişlemeye devam ediyorsun. Önce eve, sonra şehre, derken dünyaya sığmaz oluyorsun. Bir boşluğa açılan kocaman bir gözet dönüşüyorsun. Geçmişe, şimdiye ve geleceğe aynı anda bakıyorsun. Nihayet kapıyı kırıp içeri giriyorlar. Bir elinde zamanın insafsızca sararttığı bir zarf, diğer elinde mektup açacağıyla oturuyorsun. Gözlerinin donmuş yeşili kapıya mıhlanmış, öylece bakıyorsun. Hemen önündeki sehpada asidi yıllar öncesinden kaçmış bir şişe gazoz duruyor. Dört mevsim gazozu bu. Koltuk ince iniltilerle sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor. Segah Kümüş 1977'de Ankara'da doğdu. Gazi Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı eğitimi bölümünü bitirdi. Öğretmenlik yaptı, evlendi, Sena ve Erene annelik yaptı. Öyküler yazdı. Öykülerini Ece Öykü, Türk Dili ve Cins dergilerinde yayımladı, yayımlıyor. Felsefe okudu, yüksek lisans yaptı, yabancı dil öğrendi, hala öğrenmenin peşinde.